Evet güzelim. Gitme zamanın geldi biliyorum. Ve yine bir gün hayatıma ansızca girip darmadağın edeceğini de biliyorum. Ve ansızca tekrar gideceğini. Gidene yol yakışır güzelim. Biliyorsun. Güle güle, güle güle. Ve yine bir gün ıssız gecede Sultanbeyli sokaklarında gezdiğimiz günler aklıma geliyor. Karanlık ve soğuk geceler. Yağmurun dayamasıyla üzerime bir titreklik çöküyor. Nöbette yalnız başıma, kapana kapılmış bir kurt yavrusu gibi yalnız ve çaresiz. Acılı gözlerle etrafa bakıyorum. Artık yeni bir başlangıç, mutlu bir son istiyordum. Ölümün gelmesini bekliyordum. Ölümün. Vücudumda morluklar belirmişti bile. Ve gitgide vücudum soluyordu. Onu hissediyordum. Geliyordu. Sanki yanı başımda biri bekliyordu. Sessiz bir şekilde. Fakat uğultular duymaya başlıyordum. Yavaş yavaş. Bir anda tüm yaşadıklarım gözümün önünden film şeridi gibi parça parça geçiyordu. Artık duvara yaslanacak takatim kalmamıştı. Silahım üzerimden kaymak üzereydi. Silahım elimden kaymak üzereydi. Daha fazla dayanamıyordum. Affet Allah'ım. Affet. Bir anda kendimi yan taraftaki mevzinin içinde buldum. Lanet olsun! Lanet olsun! Bedenimi hissetmiyordum. Uğultular gitgide yükselmişti. Uğultular. Artık korkmaya başlamıştım. Nefesim gitgide daralıyordu. Temiz havayı ciğerlerime çekmek için adeta psikolojim kendini parçalıyordu. Düşünmekten başka hiçbir şey yapamıyordum. Hiçbir şey yapamıyordum. Bedenim bir ceset gibi. Oynatamıyordum yerimden. Düşüncelerin içinde boğuluyordum. Yalnız başıma saatlerce düşünmüştüm.
Artık beynim durmak üzereydi. Kafamdaki soru işaretleri ne zaman gidecek? Ne zaman? Gökyüzüne bakıyorum. Havaya bakıyorum. Mavide kalmış bir yıldız görüyorum gökyüzünde. Sanki yanıp yanıp sönüyordu. Gözlerimin feri o yıldızla beraber gidecek gibiydi. Lanet olsun. Lanet olsun uğultular. Uğultular başlamıştı yine. Gözümün önünde belirdi tekrar. Tekrar belirdi. Boğazımın içi yanıyordu. Boğazımın içi yanıyordu sanki. İçimden bir şeyler geçiyor. Nefes alamıyordum. Yanıyor. İçim yanıyor. Hissediyorum onu. Hissediyorum. Güle güle hayat. Güle güle acımasız hayat. Güle güle. Güle güle acımasız hayat.